Necati Bal ben. 16-17 yıldır bu meslek içerisindeyim. Aktif olarak bekoloder, ekskavatör kullanıyorum. Palmiye Tekstil'de uzun yıllardır bekoloder operatörlüğü yapmaktayım. Case markasıyla burada tanıştım. Daha önce birçok makinelerde deneyimim oldu diğer markalarda. Konforu çok güzel önem vermişler. Operatör koltuğuna oturduğunda her tarafa hakimsin. Diğer makinelerde görüş açısı çok kısıtlıydı. Bunda çok güzel bir görüş açısı var. Güç bakımına gelecek olursanız hiçbir şekilde güç kaybı yaşamıyoruz. Yeter ki altına gaz ver yani. Canavar gibi gayet seri. Yakıtta da mesela arka bekoyla çalıştığımızda 5 litre 4 litrelerdeyiz. Ön kovayla işte malzeme yükleme, işte harfiyat işlerinde falan kullandığımızda 6-7'yi buluyor. Yani bu yakıtlar çok mükemmel bir seviye. Sarsıntısız yürüyüş dediğimiz sistem gayet performanslı bir şekilde çalışıyor. Gerçekten güzel bir makine. Herkesin kullanmasını tavsiye ederiz.
Ben Mustafa Özerli. 5 yıldır iş makinesi operatörlüğü yapıyorum. 1 yıldır palmiye makinede çalışıyorum. Case 580 ST ile tanışmam burada oldu. Kullanım kolaylığı, güç, konfor ve serilik hepsi bir arada. Diğer makinelere nazaran daha kullanışlı, daha konforlu, daha güçlü, düşük yakıt sağlıyor ve bom koparma kuvveti, çelik şasisi sayesinde ağır işleri kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Ben Case'den memnunum. Siz de memnun kalacağınızdan eminim.
İsmim Muhammed Solmaz. Bir yıldır PM Makine İşletme Müdürlüğü görevini yapmaktayım. Sadece iş makinesi olarak değil, inşaat konusunda da faaliyet gösteriyoruz. Mesleki hayatı olarak da 20 yıldır yurt içi ve yurt dışı firmalarında inşaat konusunda görev aldık. Firmamızda 5 adet Case marka makinemiz bulunuyor. Ürünü sattıktan sonraki dönem bizim için çok önemli. Servis konusunda, bakım konusunda da markanın bize olan ilgisi ve gerçekçi olarak yaklaşımı bizim için çok değerli. Bu konuda biz şu an Case ailesinden, Türk Traktör ailesinden çok memnunuz. Firma adına da çok teşekkür etmek isterim.